Burası mı?
Annem kalp hastası. Seni görürse...
Uzatma, yürü.
Aç.
Tamam, açıyorum.
Anlat bakalım. Memati'yi niye öldürdün?
Bana tuzak kurdular. Ben kimseyi öldürtmedim.
O zaman Yıldırım'ı niye öldürdün?
Ben öldürmedim. Hepiniz gördünüz. Ben engel olmaya çalıştım.
Bak koçum. Sana burada söz veriyorum. Memati'yi neden ve kimin için öldürttüğünü söylersen, seni yurt dışında krallar gibi yaşatacağım. Kimse nerede olduğunu, ne yaptığını bilmeyecek.
Polat Alemdar, İstesem de konuşamam.
Abdulhey, bu güzellikle konuşmayacak. Hastanede beyni uyuşmuş. Biraz beynini açın. Aynur'a, çok önemli bir işi başardım. Hayatım boyunca bu yardımını unutmayacağım.
Benimle ilgili bir sıkıntı mı var? Beni gönderiyor musun?
Ekibin diğer üyeleri başkanın yanında. Onun emrinde çalışmaya başladılar. Artık sen de onlara katılacaksın.